Şimdi belki yine sadece Türkiye'de görebileceğiniz bir olayı getireceğiz ekranlara. İki mahalleyi birbirine bağlayan dar sokağın girişinde ve çıkışında merdivenler vardı. Bildiğiniz merdiven. Sabah evlerinden çıkan sokak sakinleri sıra dışı bir görüntüyle karşılaştı. Merdivenlerden indirilen otomobil dar sokağı kapatmıştı.
Görenler gözlerine inanamadı. Merdivenlerden inen otomobil dar sokağa sıkışıp kaldı. Eğirdir'de iki mahalleyi birbirine bağlayan sokaktaki bu merdiven yayalar için en kısa ulaşım yoluydu. Ta ki 2 gün öncesine kadar.
Gece geç saatlerde bir gürültü geldi ama araba olduğunu bilmiyordum. 3-4 kişi sesler geliyordu. Ben de herhalde eve kiracı geldi sanıyorum.
2 gün önce gece saatlerinde birbirine yakın evlerin arasındaki merdivenli sokaktan inmeye çalışan bir sürücü duvara çarpıp otomobilini bırakarak kaçtı.
Sabah kalktığımda bu araba buraya gelmiş. Daha oradan merdiven inerek 2-3 gündür duruyor.
Alkollü müydü bilinmez ama koca otomobili onlarca basamaktan nasıl indirdiği mahallelinin merak konusu oldu. Sabah uyandıklarında sokağa sıkışan otomobili gören mahalle sakinleri duruma tepki gösterdi.
Sahibi kimdir bilmiyorum. Bu arabanın buradan alınması lazım. Buradan geçemiyoruz. Bir an önce buradan kalkması lazım.